Merhabalar güzellerim, canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine bir aklınızdaki kişi videosu daha çekeceğim sizler için. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Önce bir niyetimi alacağım sizler için. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yükleyip güzel, tertemiz, kolektif için açılımlar yapmaya niyet ediyorum. Haydi bakalım, Bismillah. Şimdi aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış? Yine onlara bir bakacağız. Son gidişatlarına, onların e, zihinlerine, kalplerine, eylemlerine. Sizin için böyle teker teker onların iç dünyalarına doğru bir yolculuk yapıp onların ne düşündüğünü size aktaracağım. Hadi başlayalım. Kolektif adına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana. Bakalım kartlar bize neler fısıldayacaklar. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin zihniyle başladığımız zaman zihni bana diyor ki, yani kendi iç dünyasına çok büyük e, kararlar veriyor. Çok büyük pişmanlıklar yaşıyor bu aklınızdaki kişi. Yani sırtından çok fazla darbeler almış. Yani sizin varlığınız veya sizin yokluğunuzda bu insan bayağı yani e, zorlu zamanlardan geçmiş. Siz bu insanın yanındaydınız, gördünüz, belki yanında değildiniz, göremediniz. Ama bu insan diyor ki, yani biliyorum sen beni seven tarafsın ama hayatımdaki diğer partnerim diyor bana sürekli baskı yapıyor. Yani bu kişi sizin dışınızda bir partnere daha sahip ve o insan gerçekten ona büyük baskılar yapmış. O da diyor ki yani e, belki siz de ona zamanında baskılar yapmış olabilirsiniz ve bu yüzden ilişkiniz bitmiş bir hale gelebilir.
Ama durum her ne olursa olsun zihin diyor ki ben yıktığım, yok ettiğim zamanda geriye çekilip sessizlik içinde beklediğim ne kadar durum varsa diyor, bütün bunlar için büyük bir pişmanlık yaşıyorum diyor. Ve hepsine, e, hepsi için diyor büyük bir mücadele vermek istiyorum diyor. Zaten merkez kartta hani vermek istediği mesaj çok bariz ve açık ve net bir şekilde belli. Diyor yani ben e, çok fazla sana diyor hani e, darbeler vurdum. Çok fazla senin canını acıttım ama aynı şekilde benim de canımı yaktılar diyor. Yani kırdığı yerden kırılmış sizinki. O yüzden diyor ki yani ben e, kesinlikle diyor artık mücadele etmek istiyorum. Gözümün önünü göreyim ya da göremeyeyim. Belki diyor senin için yapacağım bu saatten sonraki hamlelerde biraz basiretsiz olabilirim. Yine birazcık e, fazladan e, cesurca davranıp hani gerekli gereksiz işler yapabilir. Biraz basiretsiz olabilir hala. Çünkü eyleme geçecek, emek verecek. Ama güzel bir mücadele yapmayı düşünüyor. Zihin çünkü yaşadığı pişmanlığın farkına varmış. Çok büyük iç hesaplaşmaları e, olmuş aklınızdaki kişinin. Aklınızdaki kişi de yıkması gereken eğer bir evliliği varsa bitirmesi gereken, yasak aşkın içindeyseniz şu anda onun kararını almış. Yani bitmesi gereken her şeyi yıkıp bitirmek istiyor. Çünkü zamanında e, sizi bir takım insanlar için e, kurban etmiş, sırtını dönmek zorunda kalmış size karşı. Yani sizi ikinci, üçüncü plana atmış. O yüzden de e, çok büyük pişmanlıklar yaşamış. Hala da yaşamaya devam ediyor. Kalbine baktığımda ise kalp diyor ki evet diyor yani e, sana karşı iletişimsiz olmuş olabilirim. Senden eylem beklemiş olabilirim. Sana karşı kendimi kapatmış olabilirim. Ama durum her ne olursa olsun diyor. Artık ben bir eyleme geçiyorum diyor. Eyleme geçmiş yani. Atı çoktan şaha kalkmış sizinkilerin ve yakındır. Bunun haberini alırsınız. Yani çok sürmez, eli kulağındadır. Birli vakitler içerisinde size eyleme geçecek. Bunu zaten kalben bu kararı almış aklınızdaki kişi. Çünkü siz çok fazla sabır etmişsiniz. Çok fazla beklediğiniz durumlar olmuş. Çok fazla her şeye sabır göstermişsiniz. Belki hani başkası olsa alttan alamayacağınız durumları bu aklınızdaki kişi için alttan almışsınız. Çünkü öyle bir e, aşk beslemişsiniz ki burada çok güçlü bir aşk var. Yani gerçek bir aşktan bahsediyoruz burada. Ve şu anda yani aklınızdaki kişi diyor ki sendeki o huzuru seviyorum, sendeki o dinginliği, o sakinliği seviyorum diyor. Yani benim sana ihtiyacım var. Kalbi bunun farkında, durum her ne olursa olsun. Ayrı olun veya şu anda birlikte olun. Kişi diyor ki benim sana ihtiyacım var. Çünkü sen kendi iç dünyasında tamamlanmış birisin. Benim kadar yani eksik değilsin. Sen diyor kendi dünyanda tas tamamsın. Ama diyor bu tamamlığını biraz benim için de kullanabilir misin diyor. Yani sizin yardımınıza, desteğinize ihtiyaç duyuyor bu kişi. Çünkü e, Ona kalsa çünkü bazı şeyleri hala sabırla beklemek isteyecek. Doğru zamanda doğru hamle yapmak isteyecek. Ama sizin varlığınız bu insanı her daim harekete geçiren en büyük etken. Yani sizin varlığınıza sığınarak, sizin onun yanında olduğunuzu düşünerek eylemlere geçmiş. Diyor ki ben bir eylemi yapayım, bir başlayayım, bir yola çıkayım. Çıkmış zaten şu anda. Diyor nasılsa sen benim yanımda olursun. Yani siz de bu aklınızdaki kişi gelirse ona destek verin arkadaşlar. Kızmayın, geçmişi başına kalkmayın. İyilik her kapıyı açar. İyi olun, iyilerden olun ki sizin işiniz gücünüz rast gitsin. Öfke, kin sizin maddi manevi bereketinizi kaçırır. Sizi ağırlaştırır. Yapmanız gereken şeyleri yapamayacak hale getirir. Öfkeden, kinden uzaklaşın. Bak bana çok güzel mesajlar yazıyorsunuz yorumlarda. Sesiniz bize çok iyi geliyor. Bize sakinlik veriyorsunuz. Gözümüzün önündeki perdeleri kaldırıyorsunuz. İşte daha da bunların kalkması için iyilikten yana olun arkadaşlar. Allah rızası için iyiliği seçin. Boş verin. Karşınızdaki size her türlü kötülüğü yapabilir. Bana da yapıyorlar. Yani bu böyledir. Yani siz bir iyilik yapın ama Allah rızası için yapın. Karşılık beklemeyin. Karşınızdaki anlar, anlamaz. O onun e, kendi e, kapasitesinde kalmış bir şey. Zaten bir insanın hamurunda nankörlük varsa ne yaparsanız yapın, o hep nankör olmaya devam edecektir. Çünkü karanlık bir insana bulaştığı zaman ışığı yakalaması çok geç olabilir. Yani siz gecikmeden kendi hayatınızın önündeki maddi manevi o bereketle, bereketsizliklerinizi, o blokajlarınızı kaldırmak istiyorsanız affetmeye geçmeniz lazım. Çünkü burada aklınızdaki kişi kalben artık şunu, şu karara varmış. Diyor ki yani ben e, eskiden sana karşı çok kapalıydım diyor. Böyle adeta bir sır küpüydüm. Çok kapalı, gizli saklı işler çevirdim. Sen bana dair hiçbir şey bilemeyecek haldeydin diyor. Hani benim ne yaptığımı, ne düşündüğümü, hangi eylemlerde bulunduğumu bilmiyordun diyor. Ama şu anda dengede kalmayı seçiyor. Ben akıştayım diyor. Yani sen nasıl e, istiyorsan ben o şartlar altında kalmaya razıyım diyor. Ve bunu kalben istiyor. Çünkü sizin e, varlığınız bu insana iyi geliyor. Eylemine bakacak olduğumdaysa eyleminde şöyle bir durum var. Yani kişi bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açacak sizinle. Durum her ne olursa olsun, şu anda aranızda her ne geçmiş olursa olsun. Yaşanılan her şey birer yaşam tecrübesiydi. Oradan almanız gereken dersleri alırsanız, yani bu aklınızdaki kişiye o kadar çok kızmak zorunda kalmazsınız. Siz bazı şeyleri anlamlandıramadığınız için, hani taşlar yerine oturmadığı için bu kadar öfke, kızgınlık duygularını besliyor olmanız normal. Ben sizi gayet iyi anlıyorum. Ben size hak veriyorum. Siz yerden göğe kadar haklısınız arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var ki yaşadığımız hiçbir şey boş yere değil. Her şeyin bir nedeni vardı. Yaradan bunun böyle olmasını istedi ki çünkü siz orada biraz canınız yansın, biraz hani bazı şeylerin farkına varabilirsiniz diye. Çünkü bu dünya sınav dünyası arkadaşlar. Yan gelip yatmaya gelmedik hiçbirimiz. Hepimizin belli misyonları var. Hepimiz belli e, hizmet etmek zorundayız. Eylemlerde bulunmak zorundayız. Dünyayı güzelleştirmek zorundayız bir şekilde.
Ve bunu ilkin kendi iç dünyalarımızı güzelleştirerek yapabiliriz. Ama kinle, öfkeyle, nefretle kendi kendimize zarar veririz. Başka bir şey olmaz yani. Siz beddua edin habire karşınızdaki kişiye. Hiçbiri işlemez. Sonra dersiniz Rabbim o senin kulun da ben değil miyim? Hayır, Rabbim diyor ki sana yani yaşadığın şeyleri beddua edesin diye sana yaşatmadım. Gözünün önündeki perdeleri kaldırasın diye, kendi başına farkındalığa erişesin diye diyor hani ben sana bu acıları yaşattım. Sen de bu acılardan ders al, önüne bak, yoluna bak. Çünkü olgun başak boynunu eğer arkadaşlar. Boş başak baş kaldırır, beddua eder. Böyle işte der Allah seni şöyle etsin, böyle etsin falan filan. Ama hiç boş başak düşünmez yani böyle baş kaldırdığı zaman. Ee, ya bunlar niye oldu? Neden bu benim başıma geldi? Ama olgun hani dolu başak düşünür ve boynunu eğmeyi tercih eder arkadaşlar. Çünkü doludur. O kapasite, o bilgi onda vardır yani. Bazı şeyler, bazı gerçekler acıdır. Belki şu anda canınız acıyacak ama e, bilmeniz için söylüyorum. Bunları fark etmeniz için söylüyorum. Siz bu acıları boş yere yaşamadınız. Bir şeyleri fark etmeniz gerekiyordu. Almadan vermemeyi öğrenmeniz gerekiyordu mesela. Alma verme dengesini hani kullanmayı, o dengeyi iyi ayarlamayı bilmeniz gerekiyordu. O yüzden bu kadar acılar yaşandı. Yani hiçbir şey sebepsiz değildi. Rabbim durup durduk yere zaten sizin canınızı yakmaz. Ha, bir sınav varsa ortada, bir canınız, bir can yangını varsa, canınız acıyorsa bilin ki orada düzeltmeniz gereken şeyler vardır. Ama bu düzeltmeniz gereken şeyler hani canınız yandı diye gidip can yakamazsınız. Hayır. Hani senin canın yandı. Hani sen yaşadın, başkaları hani bu acıyı yaşamasın diye başkalarının önünü açmanız için bu acı, acıları yaşadınız. Hani ilkin siz deneyimlediniz, ilkin siz tecrübe ettiniz. Ondan sonra başkalarına yol göstereceksiniz. Başkalarının hayatını kolaylaştıracaksınız. Hani bir daha aynı durumları yaşamamak için en başta kendinize yatırım yapacaksınız. Bu almanız gereken dersleri iyi analiz edip iyi alacaksınız. Yani ben birebir özel açılımlarımda da, birebir özel danışmanlıklarımda da söylüyorum. Yani bazı gerçekler vardır, acıdır, acıtır. Bazen ben de söylüyorum danışanlarıma ama bilmeniz sizin hayrınızadır. Ne kadar çok canınız yanarsa o kadar çok bilinç sıçraması yaşarsınız. O kadar çok neyi neden, niçin yaşadığınızı anlayabilirsiniz. Hani sebebini iyi anlarsanız bu kadar canınız yanmaz arkadaşlar. Siz şimdi yaşadığınız acıların sebebini anlayamadığınız için, anlamlandıramadığınız için, adını koyamadığınız için bu kadar canınız yanıyor. Ben anlıyorum sizi. Haklısınız. Çok haklısınız. O acıyı yaşamak kolay değil. Her baba yiğidin harcı değil bu acıların içinden çıkıp hayata kaldığı yerden devam edebilmek. Sizler çok güçlüsünüz. İnanın bana. Hepiniz çok güçlüsünüz. O yüzden bu acıları özellikle siz yaşadınız. Niye çevrenizdeki başkaları yaşamıyor da özellikle siz yaşıyorsunuz? Çünkü siz bambaşka ruhlarsınız. Çünkü siz farkındalığınızı hani yükseltmek için o kapasite size verilmiş. Yani siz lidersiniz, öncüsünüz. Hani e, yol gösteren tarafsınız. Aklınızdaki kişiye de yol gösteren taraf sizsiniz. Çünkü aklınızdaki kişiler karanlık taraf. Siz aydınlık tarafsınız.
O yüzden ben şimdi aklınızdaki kişilerin eylemine de baktığımda o bana diyor. Ben diyor evet çok haksızlıklar yaptım, çok cambazlıklar yaptım, çok arkadan işler çevirdim diyor. Ama diyor sen hep kendi ayakları üzerinde dimdik durabilen insandın. Hani benim babamın bir sözü vardır. Kızım der doğru direkt yıkılmaz. Gerçekten de siz doğru olduğunuz için yıkılmamışsınız. Bakın dimdik ayaklarınızın üzerindesiniz. Görüyor musunuz? Bu sizsiniz işte. Buradaki yani kadın resmi temsilidir. Kadın da olabilir, erkek de. Bakın hani erkek de olsanız, kadın da olsanız dimdik ayaklarınızın üzerindesiniz. İşte zaten önemli olan da budur arkadaşlar. Tek başına hani bir acıyı yaşadığın zaman, hani bir kuyunun dibine düştüğün zaman o kuyunun dibinden yine sen kendi kendine tutunarak yukarıya çıkman icap eder. Başkalarından yardım bekleyene kadar, o yardım sana gelene kadar çok geç olabilir. O düştüğünüz kuyulardan kendiniz kendinizi tek başınıza çıkaracaksınız. Çünkü bunun için o kuyuya atıldınız. Siz güçlüsünüz, yapabilirsiniz. Deneyin arkadaşlar, pes etmeyin. Hani oturup beddua etmektense niye bunları yaşadım diye düşünmek size daha çok faydalar sağlar. Hem maddiyatta hem maneviyatta. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada aklınızdaki kişilerin eylemine baktığım zaman zaten diyor ki e, sen benim için diyor büyük bir şansın, büyük bir mucizesin. Ben diyor gerçekten senin gibi bir insan hayatımdaydı ama gözümün önünü göremeyecek bir zamanda diyor karşıma çıktın. O yüzden birazcık hem kendi canını yakmış hem de sizin canınızı yaktığı durumlar söz konusu olmuş. Aklınızdaki kişiden size çok hızlı haberler var arkadaşlar. Bu haberi ya bugün alırsınız ya aldınız ya da bugün almak üzeresiniz. Çünkü ben bugün için e, hani şu anda bir açılım yaptığım için sizler bu anda dinlediğiniz için enerji şu anda geçerli. Ama on gün sonra dinleseniz enerji on gün sonra hani geçerli olacak bu enerji sizin için. Ama bugün çok hızlı eylemler var. Çok hızlı haberler alacaksınız aklınızdaki kişiden. Aklınızdaki kişi çünkü çok büyük bir pişmanlık içine, içerisine girmiş. Bu büyük pişmanlığın içerisinde de diyor ki yani ben geçmişime kızıyorum diyor. Neden bütün bunlar oldu? Keşke diyor bunları sana yaşatmasaydım. Çünkü çok büyük e, yorgunluklar, acılar ve pişmanlıkların içinden gelmiş sizinki. Büyük sınavlar atlatmış sizin yokluğunuzda. An gelmiş böyle gözünün önünü göremediği durumlar olmuş. An gelmiş böyle e, yanlış eylemlerde bulunmuş. Kişi bunun farkında. Ama tek e, bir şeyi biliyor ki o da size karşı olan hani önlenemez bağımlılığı. Bu insan size çok bağımlı. Ve de biliyor yani sizin canınızı çok yakmış. E, bayağı yanlışlar yapmış size karşı. Ama diyor ki kişi artık ben kendi kaderimizi diyor, kendi şansımı kimsenin eline vermeyeceğim. Hayatımın kendi e, dümenine diyor, kendi e, direksiyonun başına diyor, hayatımın kendi direksiyonun başına kendim geçeceğim diyor.
Yani kendisi şu anda gidilmesi gereken o yola gidecek. Onu size söyleyeyim. Ve, ve yani bunun kararı dünkü bugünkü bir iş değil. Bu kararı çoktan almış zaten. Aklınızdaki kişi yani şu iki üç aylık bir geçmiş dönem içerisinde bayağı düşünmüş. Enine boyuna bayağı düşünmüş. Siz zannetmeyin onlar öyle boş boş durmuş. Hayır, onlar sizin yokluğunuzda belli başlı sınavlardan geçmiş. Onu da bilin yani. Kişi bu hale boşuna gelmemiş. Hani siz diyorsunuz ya iki üç ay boyunca aramıyor, altı aydır işte mesaj atmıyor, çok sessiz, niye bir cevap yazmadı, niye aramadı, sormadı. Çünkü sizden ayrıldığı andan itibaren bu insanın kendi yaşaması gereken sınavlara başlamış. Kendi egosuyla bayağı bir e, kader onu terbiye etmiş. Belli başlı acılar, sınavlar göndermiş. Kişi diyor ki çok canım yandı. Senin canını yaktığım kadar bin misli benim canım yandı diyor. Sana ne yaşattıysam aynısını ben yaşadım. Kırdığım yerden kırıldım diyor. Beni de kırdılar. Hem de tam seni kırdığım yerden diyor, beni de aynı yerimden kırdılar. İlahi adalet, ektiğini biçmiş sizinkiler. O yüzden de eylemde diyor ki çok hızlı haberler var bugün içinde. Zaten o bu kararı çoktan almış. Ee, bu karar onun aklına zaten çoktan gelmiş ve bunu sizinle paylaşacak. Yani birebir sizinle görüşmek istiyor. Diyor ben hani çok fazla diyor bir koltukta iki karpuz taşımaya çalıştım. Ama şu anda neden öyle yaptığıma diyor çok kızgınım. Yani neden öyle yaptığımı ben de anlamadım diyor. Çünkü sınavdaymış. Mecbur onu yaşamanız lazımmış. Ama diyor ki şu anda gitmem gereken o yola ben gidiyorum diyor. Kişi bunun kararını almış. Yani gidilecek bir yol var ve sizinki o yola çıkmış. Bilginiz olsun. Ve bugün bu kararı sizinle paylaşacak. Yani çok hızlı haberler var aklınızdaki kişiden, size söyleyeyim. Peki Rumi sen ne dersin bu işe? Rumi'ye de bir soralım. Bakalım Rumi neler söyleyecek. Bu aklımızdaki kişi diyor ki bugün çok hızlı eylemler yapacağım sana karşı. Yapar mı peki? Yapabilecek potansiyel var mı? Rumi de diyor ki yani sen zaten çok değerlisin diyor. Senin aklındaki kişi de senin yokluğunda diyor sensizlikle güzel bir terbiyelendi. Bayağı bir şerbetlenmiş, bayağı bir baharatlanmış yani sizinkiler. Sizin yokluğunuzda bayağı çok güzel acılarda yaşamışlar. Yani başkasının acısına sevinmek iyi bir şey değil. Biz de sevinmiyoruz ama Rumi'nin bana söylediği diyor ki sen görmedin ama diyor o senin yokluğunda öyle acılardan, öyle ateş çemberlerinden geçti ki diyor. Şu anda kendi nemrutluğuyla sınanmış bu insan. Size yaşattığının aynısını yaşamış. O yüzden diyor ki zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir diyor. Yani Rumi diyor zaten aşk diyor seçilmişler için bir gemidir.
Ve de dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzerim. Yani diyor bu kişi senin yokluğunda senin kıymetini çok iyi bir şekilde anladı. Sistem ona diyor senin değerini çok iyi bir şekilde anlattı. Çünkü umduğu dağlara hep karlar yağmış. Çok net geldi yani. Sizin kıymetinizi bu insan anlamış ve anladığı için de çok hızlı eylemlere başlamış zaten. iki üç ay öncesinden bunun kararını almış. Yalnız sizinle paylaşamamış. Paylaşacak takati yokmuş. Çünkü burada diyor ki değneklerin onlusu, e, Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Sistem onu bilinçli sizden ayırmış. Hani bu üç ay ile altı ay arasında bir uzaklaşma olmuş aranızda. Sistem bunu bilinçli yapmış. Çünkü bu kişinin sizin değerinizi anlaması şartmış. Ve şu anda sistem ona çok güzel bir şekilde sizin kadrinizi, kıymetinizi anlatmış. Bu insan sizin değerinizin farkına varmış ve o şekilde de sizin için çok güzel planlar kurmuş ve bu planlar üç ayın öncesine dayanıyor. Hani minimum üç ay, maksimum altı ay öncesinden. Yani altı ay öncesinde sizin sınavlarınız onun kendi başına vereceği, yalnız kalacağı sınav başlamış. altı aylık bu süreçte de ilk üç ayı kendi Nemrutluğundan birazcık sistem onu kurtarmaya çalışmış. Yani kendi bencilliğinden, kendi egosundan sıyırmaya çalışmış. Sistem bilinçli onun canını yakmış. Bu altı aylık süreçte ilk üç ayında onun canını bayağı bir yakmış sistem. Ondan sonra son üç aylık döngüde de şu anda üç aylık bir süreçte de bu insan neyin ne olduğunu çok net bir şekilde anlamış. Yani sizin doğru insan olduğunuzu çok iyi bir şekilde anlamış. Sistem ona bu üç ayın içerisinde, bu geçmiş üç ayın içerisinde çok iyi bir şekilde e, kimin değerli olduğunu, kimin değersiz olduğunu, kimin hain olduğunu, kimin dost olduğunu, kimin düşman olduğunu anlatmış. Çok net yani. Ve de aklınızdaki kişi o yüzden e, sizin yokluğunuzda maddi manevi sıkıntılar yaşadığı için, siz onun bolluğu bereketi olduğunuz için tekrardan tıpış tıpış size gelecek. Ve bugün çok hızlı haberler alacaksınız, bilginiz olsun. Yani bugün çoğunuz yüzde doksanınız güzel değişik haberler duyacaktır aklındaki kişiye dair. Çünkü kolektifin çoğunluğunda güzel bir artık hareketlenmeler var, başlamış. Hani bazen de diyorsunuz ya aklındaki kişi gelmiyor, etmiyor. İşte orada bazen kendinize dönüp bir kendi kendinizi e, sorgulamanız gerekiyor. Çünkü burada aklınızdaki kişiler yüzde doksan geliyor ama gelmeyen taraftaysanız eğer oturup bir iç yüzleşmenizi, iç hesaplaşmanızı yapın. Ben nerede yanlış yapıyorum diye. Affedemiyorsanız, çok fazla kızgınlık barındırıyorsanız kişi gelemez. Çünkü sizin onu affedemediğiniz her durum onda blokaj yaratır ve o kişi maddi manevi tıkanır. Geleceği varsa da gelecek dermanı kalmaz. Sizin ona karşı olan kininiz, öfkeniz, nefretiniz o insanda blokaj yaratır. Gelemez. Gelmesini istiyorsanız, yani tez zamanda hızlı bir kavuşma istiyorsanız diyeceksiniz. Yani Rabbim ben aklımdaki kişiyi affettim, sen de affet diyeceksiniz. Çünkü bu insan sizin e, Affınızı almadığı müddetçe, sizden helallik istemediği müddetçe iki yakası bir araya gelmez. Siz affetseniz bile bu insanın hala vereceği sınavları olacaktır. Onu da göze alın, söyleyeyim yani. Sadece sizin affınız onun işlerini biraz hafifletir, zamanı böyle kısaltır. Kısa bir vakit içerisinde size gelmesini sağlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.